Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz zarflar, yani diğer ismiyle belirteçler. Zarflar arkadaşlar fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların ya da kendileri gibi zarf olan kelimelerin anlamlarını türlü yönlerden etkileyen, onları belirten, dereceleyen sözcüklere zarf denir arkadaşlar. Zarflar beşe ayrılır. Birincisi arkadaşlar durum zarfları, ikincisi zaman zarfları, üçüncüsü yer yön zarfları, dördüncüsü miktar zarfları, son olarak beşincisi arkadaşlar soru zarfları. Şimdi tek tek inceleyelim bunları arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar durum zarfları. Durum zarfları arkadaşlar eylemin nasıl yapıldığını, ne durumda olduğunu anlatan belirteçlerdir. Yani zarflardır. Durum zarfları arkadaşlar fiile, önemli bir nokta, fiile nasıl sorusu sorularak bulunur. Eğer isme nasıl sorusunu sorarsak sıfatı buluyoruz. Fiile nasıl sorusunu sorarsak zarfı buluyoruz arkadaşlar. Örneklere bakalım. Olanları bana apaçık anlattı. Anlatmak fiil arkadaşlar. Nasıl anlattı? Apaçık. Burada apaçık durum zarfımızdır arkadaşlar. Niye? Fiile nasıl sorusunu sorduk. Gelen cevap bizim zarfımızdır. O da durum zarfıdır. Adam hızlıca konuşuyor. Konuşmak fiil arkadaşlar. Nasıl konuşuyor? Hızlıca. Burada hızlıca durum zarfımızdır. İnsanca yaşamak hepimizin hakkı. Nasıl yaşamak? İnsanca. İnsanca bizim arkadaşlar durum zarfımızdır. Arabanın kapısını sertçe kapattı. Kapatmak fiil arkadaşlar. Fiile nasıl sorusunu soralım. Nasıl kapattı? Sertçe. Burada sertçe bizim durum zarfımızdır. Son örneğimiz arkadaşlar. Giysileri eski püskü görünüyordu. Görünmek nasıl görünüyordu? Eski püskü. Burada eski püskü bizim durum zarfımızdır arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar zaman zarfları. Bu da eylemi zaman bakımından belirten belirteçlerdir. Yani zarflardır. Fiile ne zaman sorusu sorularak bulunur. Unutmayın, fiile ne zaman sorusu sorularak bulunur. Örneklere bakalım. Dün hava soğuktu. Soğumak fiil. Nasıl, ne zaman sorusunu soralım. Ne zaman soğuktu? Dün. Burada dün bizim zaman zarfımızdır. Bu iş yarın biter. Ne zaman biter? Yarın. Buradaki yarın bizim zaman zarfımızdır arkadaşlar. Demin onu gördüm. Görmek fiile soralım. Ne zaman gördüm? Demin. Buradaki demin bizim zaman zarfımızdır. Yağmur birazdan yağar. Yağmak fiil. Ne zaman yağar? Birazdan. Buradaki birazdan bizim zaman zarfımızdır.
Önce düşün, sonra söyle. İki tane zaman zarfımız var arkadaşlar. Düşünmek fiil. Ne zaman düşün? Önce, buradaki önce zaman zarfımız. Ne zaman söyle? Sonra, buradaki yine aynı şekilde bizim zaman zarfımızdır. Hastalığı erken teşhis edildi. Teşhis, teşhis edildi. Ne zaman? Erken. Buradaki erken de bizim zaman zarfımızdır. Bir uyarımız var arkadaşlar, önemli. Gece, hafta, ay, yıl, yaz, kış gibi zaman bildiren sözcükler bir kavram olarak kullanıldığında isim, eylemin zamanını bildirdiğinde zarf olur. Unutmayın, tekrar ediyoruz. Gece, hafta, ay, yıl, yaz, kış gibi zaman bildiren sözcükler bir kavram olarak kullanıldığında isim, eylemin zamanını bildirdiğinde zarf olur. Örneğine bakalım. Gece kimi insanları ürkütür. Burada gece isim olarak kullanılmış arkadaşlar. Diğer örneğe bakalım. Gece uyuyamadım. Uyuyamamak fiil. Ne zaman uyuyamadım? Gece. Buradaki gece de bizim zarfımızdır arkadaşlar. İkinci uyarımız var arkadaşlar. İn eki de zaman isimlerine gelerek zaman zarfı yapar. Örneklerine bakalım. Yazın, kışın, ilkin. İki tane önemli uyarımız var arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar yer yön zarfları. Bu da arkadaşlar yalın halde kullanılarak fiilin yönünü belirten zarflardır. Tekrar ediyoruz. Yalın halde kullanılarak fiilin yönünü belirten zarflardır. Çoğu eri ekiyle yapılmıştır. Örneklere bakalım. İleri, geri, çoğu bakın arkadaşlar eri. Beri, doğru, içeri, dışarı, aşağı, yukarı. Bunlar bizim yer, yön zarflarımızdır. Örneklere bakalım arkadaşlar. Sesi duyar duymaz aşağı indim. Aşağı burada arkadaşlar yer, yön zarfımızdır. Dışarı çıkmak için uğraşıyordu. Buradaki dışarı yer, yön zarfımız. Arabayı biraz daha ileri park et. İleri burada arkadaşlar bizim yer yön zarfımızdır. Beri gel barışalım. Beri de burada arkadaşlar bizim yer yön zarfımızdır. Son olarak arkadaşlar bu yoldan geri dönülmez. Geri de arkadaşlar bizim yer yön zarfımızdır arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar miktar zarfları. Bu da eylemi, sıfatı ya da başka bir belirteci yani zarfı azlık çokluk bakımından belirten zarflardır. Yani belirteçlerdir. Azlık, çokluk zaten isminden belli olacağı gibi arkadaşlar miktar zarfı. Ne kadar sorusu sorularak bulunur. Bunu da tabii neye soracağız? Fiile soracağız. Ne kadar sorusunu fiile sormamız gerekiyor. Örneklere bakalım.
Daha pahalı bir bilezik alabilirdin. Ne kadar? Daha. Buradaki daha bizim miktar zarfımızdır. O daha önce geldi. Buradaki daha bizim miktar zarfımızdır. Ona çok güvenmiştim. Ne kadar güvenmiştim? Çok. Fiile ne kadar sorusunu sorduk. Aldığımız cevap bizim miktar zarfımızdır. İşe girdiğime pek fazla sevindi. Ne kadar sevindi? Pek fazla. Buradaki yine pek fazla bizim miktar zarfımızdır. Bu gömlek sana pek yakışmış. Ne kadar yakışmış? Pek. Buradaki pek de bizim miktar zarfımızdır arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar soru zarfları. Soru zarfları eylemin anlamını soru yoluyla belirten zarflardır. Daha doğrusu diğer zarfları ve cümledeki zarf tümlecini bulmaya yarayan soru kelimelerdir. Onlara bakalım arkadaşlar. Ne zaman, ne kadar, nasıl, niçin, ne diye, ne, ne biçim, nice, nedenli gibi kelimeler arkadaşlar bizim soru zarflarımızdır. Örneklerde bakalım arkadaşlar. O nasıl konuşuyor öyle. Buradaki nasıl arkadaşlar bizim soru zarfımızdır. Siz ne biçim konuşuyorsunuz? Yine ne biçim bizim arkadaşlar soru zarfımızdır. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Buradaki ne kadar da arkadaşlar bizim zam- soru zarfımızdır. Niçin bunları bana veriyorsun? Buradaki niçin arkadaşlar yine bizim soru zarfımızdır. Son olarak arkadaşlar işleri ne zaman bitireceksin? Buradaki ne zaman da bizim soru zarfımızdır arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.